Günaydın sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüme göstermiş olduğunuz ilgi için, temennileriniz için ve tavsiyeleriniz için sonsuz teşekkürler. Videoyu izlemeyenler kartlardan bulabilirler. Bugün işlere devam ediyoruz. Şimdi kümese devam edeceğim. Birazdan kireç almaya gideceğim. Buraları yıkayacağım. Çuval aldım. Buradaki tutuşturmalıklarımızı ortadan kaldıracağız. Ve vakit durumuna göre burada ufak ufak toprağı havalandırma ve buradaki gübreyi toprağa karıştırma işine başlayacağım. Bel küreğiyle yapacağım bu işi. Haydi başlayalım. Sevdiğiniz yollardan gidin. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kirecimizi, fırçamızı aldık. Evde görüşmek üzere. Evet, şimdi işimize başlamadan önce buranın temizliğini yapmak istiyorum. Bunlar ayak altından kalksın. Zaten bu da yapılması gereken bir iş. Sonrasında burayı tamamen boşaltacağım. Bunu biraz daha detaylı temizleyeceğim. Burayı komple dışarı alacağız. Burayı önce bir yıkayacağız. Örümcek ağlarından vesaire kurtaracağım. Ondan sonra da kireçle bir güzel boyamasını yapacağız. Hem tertemiz olacak hem de mikroplarından da arınmış olacak böylelikle. Haydi başlayalım. Ne yapıyorsun?
Güneşe karşı tutuyorum.
Sonra ne oluyor öyle yapınca?
Yangın.
Ne?
Yangın oluyor.
Allah korusun. Yansıma oluyor değil mi? Ne diyorlar? Doğada piknik yaptığınız zaman cam kırıklarını, bu tarz metal parçaları doğada bırakmıyoruz. Neden? Güneş ışığı bunların üzerine yansıyıp kuru yaprakları ve ağaçları yakabiliyor diye. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Nasılsın?
İyiyim.
Gel bakayım yanıma. Herkes seni merak ediyormuş. Yaman büyüdü mü diyorlar.
Neden merak ediyorlar ki?
E seni çok seviyorlar. Seni tanıyorlar. Saçların çok güzel olmuş. Kim kesti?
Avcı abim.
Bir selam söyle bakayım Harcı abine buradan.
Ne diyeceğim?
<laughs> Canlı ne, ne demek istiyorsa onu söyle.
Avcı abi, e, saçlarımı kestirdiğin için teşekkür ederim.
Bir tane de şöyle güzel bir öpücük yolla. Arca abin hangi takımlı biliyor musun?
Hangi? Beşiktaş.
Sen hangi takımlısın? <laughs> Allah'ına kurban senin be.
Beşiktaş. Sen?
Ben de Beşiktaş. Sen yavru kartal mısın?
Hayır, büyük kaldı.
Tamam, büyük kartalsın. Hadi şimdi git bakalım eve. Bak burada çivili tahtalar var, dikkat et. Dikkat et. Tahtalara basmadan geç. Hadi bakalım. Terliklerin çok güzelmiş.
O benim terliklerim değil.
Neden giydin o zaman?
Ya çünkü kendi terliklerime gidemem diye.
Gidemedin mi onlara?
Evet. Baltaya dokunayım mı?
Hayır, sakın. Sakın ha.
Kaşıkla, kaşıkla.
Hayır hayır, sakın. Lütfen.
Kaşıkla dokunayım.
Çocuklar böyle şeylerle oynamaz değil mi?
Evet ama arkadaşımın evinde balta var. Ona <clears throat> kız diyorum hep.
Çocuk baltası mı? Oyuncak gibi bir şey mi?
Hayır, gerçek.
<gasps>
Buna benziyor.
Kendini yaralayabilirsin yani, tamam mı?
Bunun adı ne?
Balta.
Bunu bunu.
Tamam işte balta.
E bu da balta.
Yok, o kazma.
Bu.
O balta.
Bu.
O kesmek için, diğeri de işte toprağı eşelemek için.
Arayayım mı?
Onu alabilirsin, yaprakları süpürebilirsin onunla.
Ama pençeleri çok güzelmiş.
Evet, bu pençeleri var evet. Onunla oynayabilirsin, o tehlikeli değil. Dikkat et ama, tamam mı?
Neden?
İşte kendine zarar verme. Acele etme. Heh, öyle yaprakları bir yerde topla, tamam mı? Dökülmüş yaprakları bir yerde topla, ondan sonra da poşete doldur. Hadi kolay gelsin.
Evet sevgili dostlar, hiç bu kadar yorulacağımı tahmin etmiyordum. Anlatırken o kadar kolay geliyordu ki. Şimdi kümesimizi birlikte gezelim. Büyük ölçüde tamamlandı. Evet, buradaki tutuşturmalıklarımızı bir kısmını çuvalladık, bir kısmı çuvallara sığmadı ve burada çok güzel bir şekilde istiflendi. Ve birazdan bunların ilk siftahını yapacağız ve semaverde mis gibi bir çay demleyeceğim. Biraz dinlenmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. Şimdi kümesimizin nesi kaldı? Sadece buraya bir talaş getirme işim kaldı. Folluğu temizledim. Buradaki ahşapları temizledim. Yerleri yıkadım, temizledim. Duvarları kireçledim. İçeride şu anda bu temizliğin kokusunu hissedebiliyorum. Şimdi zemin bu şekilde olması tavukların hiç sevmediği bir şey. Hem koku olarak hem de mikrop olarak çok sağlıksız bir durum. Tavukların bu zeminde böyle bir talaş üstünde veya bir saman üstünde yaşamaları gerekiyor. İlerleyen aşamada tabii ki önümüzde çok sert bir kış da gelecek. Belki buranın da kapanması ve buradaki dışarıdan gelen rüzgarın da engellenmesi gerekecektir tavuklarımızın sağlığı için. Şimdi ilerleyen aşamada belki bunun üstüne ya da bunun altına bir tane daha aynı bunun gibi bir ağaç kestirip buraya koyup orta kısmına bir folluk daha yapma fikrim var. Belki tavuklarımız çoğalacak, belki bu folluklar yetmeyecek, yeterli olmayacak. Evet, şimdilik böyle. Yarın marangoza gidip talaş alacağız ve tüm bu zemini talaşta bir güzel kaplayacağız. Şimdi hadi gidelim, güzel bir çayımızı demleyelim ve birazcık dinlenelim. Şimdi sevgili dostlar, saati beş yaptık. Artık yaz gibi değil, günler kısaldı. Güneş battıktan sonra, hava karardıktan sonra artık ev içindeki işlere ve montaj işlerine yönleniyorum. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde çayımızı demleyeceğiz. Birazcık istirahat edeceğim. Ondan sonra ışığı kaybedene kadar şu arka taraftaki toprağı belleyebildiğim kadar belleyeceğim. Şimdi çayımızı demlerken az önce bir tabure dikkatinizi çekmiştir. Bu tabure hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum ve bir teşekkür göndermek istiyorum. Şimdi şu taburenin güzelliğine bakar mısınız? Şunun detaylarına bakar mısınız? Ne kadar modern ve aslında ne kadar klasik, geçmişe de bir gönderme var. Eski kahvelerdeki, eski çay bahçelerindeki taburelerin bir tadı var.
Ve bu üstündeki örgü Danimarkalıların yaptığı bir teknik, Danish Cord dedikleri, Danimarka örgüsü dedikleri bir örgü ve bunun çeşit çeşit versiyonları var. Farklı farklı varyasyonları var. Bu bu şekilde yapılmış bir tabure. Şimdi kısaca bu taburenin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu tabureyi nereden aldım? YouTube'a video çekmeye başladıktan sonra çok fazla insanla etkileşim içinde oluyoruz. Bir alma verme dengesi içinde oluyoruz ve bizi takip eden bir dostumuz Ankara'dan sevgili Nurettin bir gün Gaya kafeteryada bizi ziyaret etti. Bu bölgeye ailesiyle birlikte tatil yapmaya gelmişler. Bizim videolarımızı izliyorlarmış, bizi takip ediyorlarmış sağ olsunlar. Ve geldiklerinde bana fotoğraflarla bu projesinden bahsetti ve bu yaptığı işlerden bahsetti. Aslında kendisi bir mühendis. Mühendis Marangoz diye bir Instagram hesabı var ve kendisini marangozluk konusunda aslında hobi olarak başladığı işte çok ciddi noktalara getirmiş. Kendi evinde bir ufak ev, bir mini ev yapmış. Onun içini bir atölye yapmış ve çok kısa bir süre sonra şu anda montaj aşamasında olan bir videosunu çektik. Ben Ankara'ya gittim, kendisini ziyaret ettim ve hayat hikayesini çektik. Kısa bir süre sonra Tolga Yalçın kanalında onun hayat hikayesini de bulabileceksiniz. Bu sevgili Nurettin'in bana hediyesi, ailesiyle birlikte yapmışlar. Şu el işçiliğinin güzelliğine bakar mısınız? Bu kadar kıymetli bir hediye olabilir mi? El emeği göz nuru. Şu detaylara bakın. Zaten ahşapa olan sevgimi biliyorsunuz. Üzerinde bu şekilde örmüşler. Muhteşem, çok rahat ve çok güzel bir emek. Hatta beni de o kadar heveslendirdi ki arka tarafta yapmış olduğum atölyede ilk bu örgü işini yapıp bu Danimarka örgüsünü öğrenip, tekniklerini öğrenip, çeşitlerini öğrenip bu ahşap işçiliğiyle birleştirip bu taburelerden yapmak istiyorum. Hobi olarak başlayacak. Sonra nereye gider tabii ki bilmiyorum. Evet, Mühendis Marangoz Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Tekrardan sizlerin huzurunda sevgili Nurettin'e teşekkürlerimi gönderiyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Onun ve sevgili eşinin emeği çok çok teşekkür ediyorum. Kızlarına da selamlarımı ve öpücüklerimi gönderiyorum. Hadi şimdi çayımızı demleyelim. Çayımız demlenirken de arka taraftaki toprağımızı belleyelim.
Evet, ateşimizi yaktık. Güzel bir şekilde dumanımız tütmeye başladı. Çayımızı koyduk. Geçen yıllarda bunun püf noktasını sevgili Engin Lermi abimden öğrendiğim şekilde sizlerle de paylaşmıştım. Sıcak suyu önce koyuyorsunuz, sonra çayı üstüne koyuyorsunuz ki çay yavaş yavaş demlenip aşağı çöküyor ve yanmıyor. Yani önce çayı koyup üstüne kaynar suyu koymuyoruz. Şöyle ben ufacık bir de açık bırakıyorum. Semaver çayını normal çaydan farklı kılan bence buradan çıkan is kokusunun bu çaya sinmesi. Odunla yapılan her şey çok farklı oluyor. Ben şimdi işime devam edeyim. İyice yorulduktan sonra gelip artık günümüzü sıcacık demli bir çayla tamamlayacağız. Evet, toprak uzun zamandır işlenmediği için böyle beton gibiydi. Bildiğiniz gibi geçen gün kümesimizin altından çıkan sönmüş tavuk gübresini de buraya yaydık. Bugün de çok fazla derine inmeden üst katmandaki şu istemediğimiz yabancı otları köklerini koparacak şekilde toprağımızı belledik ve ekime hazır hale getirdik. Fidelerimizi de getirip solucan gübresiyle destekleyerek burada kendi yiyeceğimiz gıdamızı yetiştireceğiz. Bence artık bir çayı hak ettik. Hadi şimdi bu çayı birlikte içiyormuş gibi hayal edelim. Ve her zaman böyle birlikte çay içebileceğiniz, dertleşebileceğiniz, sırlarınızı paylaşabileceğiniz, sizi seven dostlarınız olması dileklerimle. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde, yeni işlerde görüşmek üzere. Kanala abone olup ve eğer beğendiyseniz videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, mutlu ve sağlıklı günler.